MYMICROS bize raporlarla ilgili yapacağımız işlemlerde esnek çalışma şartları sunmaktadır. Örneğin Daily Operations, yani günlük satışlarımızda kullanacağımız raporlarımızı yukarıda bulunan ufak butonlar sayesinde PDF'e, Excel'e veya daha sonra farklı bir programda kullanmak üzere CSV'ye aktarabiliyoruz. Bunlara bastığımız zaman otomatik olarak karşımıza bizim PDF'e atılmış satış raporlarımız gelecektir. MYMICROS üzerinden raporlar alınırken Business Date alanından istediğimiz tarihe ait raporları alabiliyoruz. Karşımıza çıkan takvimde istersek bir ayı tamamen seçebiliriz ya da bir haftayı seçebiliriz, istediğimiz bir günü seçebiliriz veya kontrol tuşuna basmak suretiyle istediğimiz günleri seçebiliriz. Bütün bir ayı seçip Run Report'a bastığımız zaman raporlar seçtiğimiz aya ait toplamlarla beraber karşımıza gelecektir.